Hiç düşündün mü, bankadaki paran aslında sadece rakamlardan ibaret. Ekranda gördüğün rakamlar var ama o paranın kendisi ortada yok. İçinde olduğumuz sistem tam olarak böyle çalışıyor. Bugün dünya ekonomisi kağıt üstünde var olan ama kasada bulunmayan bir para üzerine kurulmuş durumda. Adı da kısmi rezerv sistemi. Bu sistem öyle eski, öyle içimize işlemiş ki artık kimse sorgulamıyor. Ama bir kez nasıl işlediğini anladığında paranın aslında sadece bir söz, bir vaat olduğunu fark ediyorsun. Ve o söz hiçbir zaman tamamen tutulamıyor. Bu sistem yeni değil. Orta Çağ Avrupa'sına, altının ve gümüşün para olduğu zamanlara kadar uzanıyor. O dönem zenginliğin ölçüsü kasandaki altın miktarıydı. Ama altını taşımak riskliydi. Soygunlar, korsanlar, haydutlar. İnsanlar bu riski almak istemedi. O yüzden altınlarını sağlam kasaları olan kuyumculara emanet etmeye başladılar. Kuyumcu karşılığında bir makbuz verirdi. Üzerinde yazardı: Bu belgeyi getiren kişi şu kadar altın alabilir. Ve işte içinde olduğumuz sistem tam burada başladı. İnsanlar fark etti ki o makbuzlar altın kadar işe yarıyor. Çünkü herkes o kağıdın altını temsil ettiğini biliyordu. Üstelik taşımak çok daha kolaydı. Zamanla insanlar altın yerine bu makbuzları elden ele dolaştırmaya başladı. Ama kuyumcular bir şey fark etti. Kimse aynı anda gelip altınını istemiyordu. Kasalarda yatan altınların çoğu aylarca, hatta yıllarca hiç dokunulmadan kalıyordu. Ve orada tarihin en büyük fikirlerinden biri doğdu. Eğer herkes aynı anda gelmiyorsa neden elimdeki altından fazlasını yazmayayım? Böylece kuyumcular olmayan altınlar için de makbuz kesmeye başladı. Elinde 1000 altın varsa 2000 makbuz yazabiliyordu. Fazla makbuzları borç verip faiz alıyorlardı. Yani olmayan bir şeyden kar elde etmeye başladılar. Ve kimse bunu fark etmiyordu. Çünkü kimse aynı anda kuyumculardan altınını istemiyordu. Bu fikir tarihin en büyük ekonomik düzenine dönüştü. Çünkü insanlar o makbuzlara inandığı sürece sistem çalışıyordu. Artık altın değil, insanların ellerinde kuyumculara duydukları güven dolaşıyordu. Ve bu güven paranın yeni temeli oldu. Sonra işler büyüdü. Bankalar doğdu, sistem resmileşti. Devletler bile bu yöntemi sahiplendi. 1694 yılında kurulan İngiltere Merkez Bankası bunun ilk örneklerindendi. Ama amacı halkı korumak değil, borç içindeki krallığı kurtarmaktı. Savaşlar bitmiyor, hazinede altın kalmıyordu. Bankalar ellerinde olmayan parayı devlete borç olarak veriyor, faiz kazanıyordu. Ve o faiz halkın vergilerinden ödeniyordu. Krallar borçlanıyor, halk ödüyordu. Bugün yaşadığımız sistemin kökleri tam olarak burada atıldı. Devletler olmayan parayı borçlanarak harcamaya alıştı. Ve o borçlar her zaman halkın sırtına yüklendi. Gelecek nesillerin emeğiyle kapatılacak borçlar. Yüzyıllar geçti ama kural değişmedi. Sadece araçlar değişti. Amerika'da da aynı şey yaşandı. İlk bankalar altın karşılığı banknot bastı. Ama kısa sürede bastıkları kağıtların kasadaki altından fazla olduğunu fark ettiler. Yani aynı oyun farklı kıtada tekrar sahneye çıktı.
Halbuki insanlar aynı anda bankalardan paralarını çekmek istese, bankalar kasalarında herkese verecek kadar paraları olmadığını biliyorlardı. Buna rağmen sistemi değiştirmediler. Tam tersine bu düzeni korumak için merkez bankaları kurdular. Artık bu sistem yasal bir çerçeveye kavuştu. Devlet garantili bir illüzyon haline geldi. Kısaca sistem şöyle işler. Sen bankaya 100 lira yatırırsın. Beklentin basittir. O para kasada durur. İstersen geri alırsın. Ama sistem öyle çalışmaz. Banka o paranın tamamını tutmaz. Sadece küçük bir kısmını kenara koyar. Eskiden bu oran %10'du. Geri kalan 90 lira kredi diye piyasaya çıkar. O 90 başka birine geçer, sonra tekrar bankaya döner, tekrar kredi olur. Kağıt üstünde 100 lira bir anda 900 liraya dönüşür. Ama o paranın sadece 10 lirası gerçekte vardır. Geri kalanı borçtur. Rakam olarak vardır ama elle tutulamaz. Zaman geçtikçe bu sınır da ortadan kalktı. Amerika'da 2020'den sonra zorunlu rezerv sıfıra düştü. Yani banka artık kasada tek kuruş tutmadan kredi verebiliyor. Para artık kasada değil, ekranda rakam olarak duruyor. Klavyeye basıldığı anda sistemde yeni bir para oluşuyor. O para sadece bir dijital söz ve senin borcunla var olan bir rakam. Peki banka neden sınırsız kredi veremiyor? Çünkü sermaye ve likidite kuralları var. Bu kuralların adı da Basel düzenlemeleri. Bunlar dünya genelinde teknokratların yazdığı kurallar. Kimseye hesap vermezler, seçimle gelmezler ama tüm bankaları yönetirler. Basitçe derler ki, riskli 100 liralık kredi veriyorsan, kendi cebinden de 8 lira kenara koyacaksın. Ayrıca kriz anında satabileceğin kadar nakit veya devlet tahvili bulunduracaksın. Kağıt üstünde güvenli gibi görünür ama uygulamada durum farklıdır. Çünkü banka önce krediyi yaratır, sonra bu kuralları yerine getirmeye çalışır. Yani para hala havadan yazılır. Bugün dolaşan paranın büyük kısmı artık Merkez Bankası parası değil. Yani kasadaki nakit değil. Bankaların yarattığı dijital para. Hesabındaki rakamların neredeyse tamamı bu şekilde oluşur. Her biri bir borcun sonucudur. Birinin aldığı kredi senin gördüğün bakiyedir. Ve her ödeme sistemin güvenine dayanır. Bu da bizi en önemli noktaya getirir. Her kriz aslında bir güven krizidir. Ödemeler durduğunda, krediler çevrilemediğinde, herkes aynı anda benim param nerede diye sorduğunda sistem durur. Çünkü o para aslında yoktur. Sadece insanların inancıyla ayakta durur. Tarih bunu defalarca kanıtladı. 1929'da borsa çökmeden önce bankalar rezervlerinin kat kat üstünde kredi dağıtmıştı. Panik başlayınca insanlar bankalara koştu. Para kasada yoktu. Binlerce banka battı. 2008'de tablo aynıydı. Bu kez sahnedeki oyuncu konut kredileriydi. Bankalar riskli kredileri kağıtlarla paketleyip sattı. Herkes kazandığını sandı. Ödemeler durunca sistem çöktü. Devletler devreye girdi, trilyonlarca dolar basıldı. Sahte denge geri getirildi. Ama sorun çözülmedi. Sadece ertelendi.
Bugün Amerika'da rezerv yok. Avrupa'da, Kanada'da, İngiltere'de durum aynı. Hepsi Basel kurallarına göre yönetiliyor. Çin, Hindistan, Brezilya gibi ülkelerde hala rezerv zorunluluğu var ama onların da tepesinde aynı sistem var. Her yerde aynı mantık işliyor. Para borçla doğuyor. Bu sistemin üç kaçınılmaz sonucu var. Birincisi enflasyon. Aynı parayı defalarca çoğaltırsan her birinin değeri düşer. Piyasalar sadece arz talep yüzünden değil, paranın tasarımı yüzünden artar. İkincisi bitmeyen borç. Çünkü para borçla doğar. Faiz hesabı hiç kapatmaz. Birileri her zaman yeniden borçlanmak zorundadır. Üçüncüsü güç birikimi. Bankalar ve devletler olmayan paradan faiz kazanır. Fatura hep çalışanlara çıkar. Varlık sahipleri daha zenginleşir, maaşlılar daha da fakirleşir. Şimdi düşün. Herkes borcunu öderse ne olur? Teoride iyi bir şey gibi durur. Pratikte sistem çöker. Çünkü bütün para borçla doğar. Herkes borcunu kapatırsa piyasada para kalmaz. Ekonomi donar. Yani sistem senin borçlu olmanı ister. Hatta buna muhtaçtır. İşte bu yüzden ekranda gördüğün bakiye senin özgürlüğünü göstermez. Sadece sistemin seni oyunda tuttuğunu gösterir. Bugün bildiğimiz ekonomi güven üstüne kurulu bir sahne gibi ilerliyor. Kasalarda altın yok, çekmecelerde banknot yığınları yok. Çoğunlukla ekranda beliren rakamlar, yani krediyle doğmuş bankacılık parası var. Sistem bu yüzden inançla çalışıyor. İnsanlar bankaya, bankalar birbirine, hepsi de devlete ve Merkez Bankası'na güven duyduğu sürece çark dönmeye devam ediyor. İnanç sürerse sorun görünmez. İnanç çatladığı anda kalemler işe yaramaz hale geliyor. Büyük krizler hep bu çatlağın büyüdüğü anlara denk geldi. Orta Çağ'daki makbuz düzeninden 19. yüzyıl banka paniklerine, 1929'un çöküşünden 2008'in konut balonuna kadar aynı desen tekrarlandı. Gerçek varlıklardan kopup vaatle şişmiş bir para düzeni ve bu düzeni taşıyan kırılgan bir güven. Her defasında bu kez farklı dendi, her defasında matematik kazandı. Vaatler gerçeğin önüne geçtiğinde gerçek en sonunda kapıya dayandı. Buradan çıkarılacak en temiz ders şu: parayı anlamak, paranoyak olmak değil, ayakta kalmanın ön koşulu. Çünkü bu sistem seni daima borçlu tutmak isteyecek. Kredi teklifleri, kampanyalar, puanlar, şimdi al sonra öde cümleleri boşuna değil. Sen borçlandıkça para doğuyor, sen borcu ödediğin zaman para sönüyor. Bu yüzden alışkanlıklarını değiştirmen, kalıcı güçlü bir konum kurmanın birinci adımı. Ne yapılabilir? Önce tersten başlayalım. Ne yapmamalı? Kısa süreli piyasa hareketlerinin peşinden koşmak, kolay para masallarına inanmak, gelirini sürekli borçla büyütmek, acil durum yastığını ihmal etmek. Tüm bunlar sistemi güçlendirir, seni zayıflatır. Çünkü her zayıf anında çözümün yine borç olur. Oysa amaç borcu istisna haline getirmek, mecburiyet değil tercih yapmak. Sonra temele geçelim. Gerçek zenginlik ekrana yazılmış sayı değil, elinden alınması zor olan değerlerdir. Toprak, üretim kabiliyeti, meslek becerisi, pazarlanabilir bilgi, sağlam bir ilişkiler ağı. Bunlar enflasyondan doğrudan etkilenmez. Hatta kriz dönemlerinde ağırlığı artar.
Bir parça toprak sebze verir.
Becerikli, üretici insanlara ihtiyaç duyulur kriz anında. Bir bilgi bile daha iyi işe kapı açar. Para azalabilir ama değer üreten insan değeriyle birlikte kalır. Gelirini değerlendirirken nakit akışı, dayanıklılık, esneklik üçlüsünü merkeze al. Nakit akışı düzenli ve öngörülebilir mi? Dayanıklılık, şoklara karşı plan içeriyor mu? İşsiz kalma, sağlık gideri, beklenmedik kriz. Esneklik, yeni fırsatlara hızlıca dönebilecek bir pay bırakıyor mu? Bu üçü varsa, sistem sallandığında sen sistemden etkilenmezsin. Tersine, sana fırsatlar doğar. Borç yönetimin net olmalı. Tüketim borcuyla üretim borcunu ayrı tut. Tüketim borcu seni aşağı çeker. Üretim borcu, gerçek bir nakit akışı yaratıyorsa kaldıraç olabilir. Ama olabilir kelimesinin altını çiz. Kağıt üstü plan değil, gerçek nakit akışı. Gelir borcu güvenle kapatmıyorsa, kaldıraç sadece seni daha hızlı aşağı indirir. Değişken faizli yüklerin varsa, faiz şoklarına karşı bir marj bırak. Borcunu tek sepete bağlama. Tasarruf, bu düzende yalnızca bankadaki mevduatla ölçülmez. Farklı katmanlar kur. Acil durum için likit ve erişilebilir bir yastık. Döngüleri dengelemek için daha sağlam varlıklar. Yetkinliklerine yatırım için zaman ve para. Bir kurs, bir sertifika, bir dil, bir yazılım becerisi çoğu zaman enflasyondan daha hızlı değerlenen görünmez varlıklardır. Bu bir klişe değil, pratik bir gerçek. Krizde iş bulabilen ya da değer üretebilen kişi, parasını koruyamasa bile yeniden kazanır. Enflasyona karşı korunurken tek seçenek yoktur. Tek sepete konan yumurta kırılır. Denge arayışı şart. Günlük tüketimde verimsizliği azaltmak, uzun sözleşmeleri gözden geçirmek, gerekirse fiyat ayarlama maddelerini takip etmek, uzun vadede ise geliri enflasyona endeksleyebilecek anlaşmalar, kademeli artışlar, yan gelir kanalları düşünmek. Bir yan iş, küçük bir üretim, düzenli bir hizmet, hepsi döngüleri hafifletir. Varlık seçimi konuşulunca başlıklar çoğalır ama ilke basittir. Anlamadığın şeye yatırım yapma. Eline alıp anlatamadığın bir varlığa tüm birikimini bağlama. Ve unutma, likidite iyidir ama likidite panikte ilk kaybolandır. O yüzden satması kolay dediğin şeyin gerçekten kötü günde de satılabilir olup olmadığını sınamak gerekir. Kağıt üstünde likit olan stres anında kilitlenebilir. İşin psikolojisi en hafife alınan kısmıdır. Sistem sürekli hızlandırır. Bildirimler, indirimler, tıklamalar, tek dokunuşta kredi. Zihninin frenini dışarıya emanet edersen, kendi direksiyonunu kaybedersin. Basit kurallar koy. Harcamayı 24 saat beklet. Büyük kararları yazıyla değerlendir. Borç için neden şimdi sorusunu 3 kez yanıtla. Disiplin en ucuz sigortadır.
Topluluk gücünü küçümseme. Yalnız kalan çabuk pes eder. Benzer hedefleri olan insanlarla bilgi paylaş, birlikte alım yap, birlikte üret. Krizde iş ortaklığı, normal zamanda ağ kurmak demektir. Ağ, bazen paradan daha değerlidir. Kapılar açar, zamanı kısaltır, maliyeti düşürür. Devletler cephesinde de tablo nettir. Borçla dönen bir sistem, eninde sonunda vergilerle ve enflasyonla senden tahsilat yapar. O yüzden kuralları değiştiremezsin ama onlara göre pozisyon alabilirsin. Sözleşmeleri oku, haklarını bil, vergi etkisini planla, teşvik ve destekleri takip et. Oyunun kurallarını bilmek, oyunu bozmasa da sana alan açar. Bunların sonunda şuna geliyoruz. Bankadaki bakiye bir sayı, özgürlükse bir yapı. O yapıyı üç sütun taşır. Üretim, bağımsızlık, dayanıklılık. Üretim, para sen uyurken de dönsün diye. Bağımsızlık, tek kaynağa mahkum kalmamak için. Dayanıklılık, darbe geldiğinde ayakta kalmak için. Bu üçüne yatırım yaparsan, sistemin iniş çıkışları seni sarsar ama yıkmaz. Son söz basit. Parayı anlamak yetmez. Kendini ve anlaman gerekir. Neyi neden aldığını, hangi riski kabul ettiğini, hangi hedefe yürüdüğünü bil. Bakiye değil, bina inşa et. Çünkü bakiye silinebilir. Bina deprem görür, yine de ayakta kalır. Tarih bize bunu tekrar tekrar hatırlattı. İnanç tek başına yeterli değil. Akıl, emek ve yapı olmadan hiçbir sayı seni korumaz. Eğer oyunu kavrarsan, rakamların değil, kurduğun düzenin sahibi olursun.